Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den, Can Yaman'ın özel hayatından, sevgilisiyle olan güzel paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizin, favori çiftimizin özel karelerini, özel hayatlarından en güzel paylaşımları buyurun izleyebilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.